Son dakikada alınan bir beraberlik. doksan dokuzuncu dakikada penaltı golüyle gelen bir beraberlik var. Ama taraftar olarak benim hissettiğim şey, hissetmekten kurtulamadığım şey mağlubiyet hissi. Fenerbahçe yenildi. Ben bu, bunu hissediyorum. Fenerbahçe dördüncü mağlubiyetini üst üste aldı. Bu, bu kadar. Dördüncü mağlubiyeti üst üste almaya, rekor kırmaya, tarihe geçmeye çok yaklaşan bir Fenerbahçe izledik. Maç içerisinde pek çok saçmalık var. Hani şimdi bu maç üç tane mağlubiyetin arkasından gelen maç olmasa, üç buçuk yıllık başarısızlığın, abuk subuk bir Ali Koç döneminin korkunç başarısızlığın ardından geliyor olmasa, kupa almadan, şampiyon olmadan girdiğimiz sekizinci seneyi yaşıyor olmasak Fenerbahçe taraftarı olarak, hani tek başına bu maçı değerlendirebiliyor olsam ben, konuşacak şeyler var taktik olarak, işte konuşalım. Duran top savunması öyle mi olur? Bu kaçıncı go-, korner golü? Ne bileyim işte kalecinin hatasından bahsedelim. Takımın mental olarak niye bu kadar kolay dağıldığından bahsedelim. İşte Max Meyer'den bahsedelim. Kimileri çok takıldı. Sosa niye oynadı, niye oynamadı falan. Ondan belki bahsetmeye çalışalım. İkinci yarıdaki dörtlü, Ferdi'yi sağ bekte gördüm bir ara. Yani bunlardan bahsedelim falan. Veya işte olumlu şeylerden bahsetmeye çalışayım size. Genelde yapmaya çalıştığım gibi. Diyeyim ki ya bak işte maçın sonlarına doğru yaptığımız yüklenme aslında güzel. Bak kapalı savunma açamıyoruz deniyor ama dört tane topumuz direkten döndü. Daha ne olsun diyeyim. Hani şanssızlık falan. sıfır sıfır iken penaltıyı atsak kopacak maç, kazanacağız diyeyim. Hani olumlu şeylerden de bahsedelim. Ama artık maalesef hoca, hoca doğru adam mı yanlış adam mı? Hocanın maç içerisindeki tercihleri, oyuncu tercihleri, taktik, oyun, işte üçlü mü, dörtlü mü, yedili mi, sekizli mi? Hani bunlardan bahsetmeyi, işte iyi mi oynadık, kötü mü oynadık? Aa şanssızlık, bak dört top direkten döndü falan. İşte gol beklentisi. Ya bu bunlardan bahsedecek noktayı aştık maalesef. Ya Fenerbahçe bir, bir, bir eşiği geçti artık ve ben pes ettim. Yani bu olacak gibi şimdi bir Fenerbahçe hocası dördüncü maç üst üste mağlup olmak üzereyken son dakikada penaltıyla bundan kurtuluyorsa bu, ya bunun faturasının birisine kesilmesi lazım. Ya Fenerbahçe'nin formasını boş, içi boş böyle çıkartıp sahaya atsan dört maç üst üste mağlup olmaz. O duruma gelmez çünkü. Ya burada artık birine faturanın kesilmesi lazım. Mecbur. Bu camia bundan sonra böyle devam edemez yani. Ve bu noktada hani bak ben hala da bunu söylediğim için beni linç edeceksiniz muhtemelen ama ben hala da Vitor Pereira'yı beğeniyorum arkadaş. Yani genel olarak sezon boyunca yapmaya çalıştıklarını böyle anladığımı düşünüyorum. Böyle düşünüyorum. Sezon boyunca oynatmaya çalıştığı futbolu anlayabildiğimi ve beğendiğimi düşünüyorum. İşte yaptığı bazı şeyleri çok takdir ediyorum falan. Ama hani belki yanılıyorum ben. Hani belki de Vitor Pereira çok kötü bir hoca. Vitor Pereira bundan sonra gittiği yerlerde de tamamen başarısız olacak. Vitor Pereira belki takıntılı, manyak, Portekizli çomarın teki bazılarınızın söylediği gibi. Bilmiyorum bak, bilmiyorum. Belki işte Joachim Löw'ün arkasından baktığımız gibi olan üç sene önce bu adam bizdeydi. Bak şimdi dünyanın en iyi hocalarından biri oldu falan diye arkasından bakacağız. Bak bilemiyorum. Bunları bilme şansım yok. Ama neyi biliyorum? Biliyor musunuz? Neden net olarak eminim?
Vitor Pereira ile belki olur, belki olmaz. Belki başka bir yönetimle, başka şartlarda, başka kadroyla Vitor Pereira başarılı olurdu, olmazdı. Bu ayrı. Ama bu yönetimle, o başkanla olmaz. Bunu net olarak biliyorum artık. Çünkü bak Trabzon dönüşünden beri o vakayı megafoniye, yani meşhur megafon vakasından beri senin başkan ortada yok. Ve o gün yaptığı şeyin ne kadar riskli, ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu idrak edemedi. Hala daha da o hatasının farkında değil bence. Çoğunuz da anlamadınız bunu ama o gün yaptığı şey daha ligin dokuzuncu haftasında taraftarı cihata çağırdı. Bir seferberlik ilan etti. Havaalanına çağırdı. Havaalanında Mesut Özil'in eline megafon verdi. Taraftarla oyuncuyu karşı karşıya getirdi. Ya şimdi bak orada yaratmaya çalıştığı, yarattığı hatta enerji çok böyle başıboş, dağınık bir enerji. Hele ki bu birikimin üstünde orada yarattığı patlama, ta- takımın e, taraftarın zaten tepkisi de var, hakeme federasyona falan. Şimdi orada yarattığın enerjiyle hak veriyorum bak. İlk Antwerp maçını ve Alanya maçını kazanmış olsaydık belki muazzam bir sinerji yakalanacaktı. Böyle kopup gidecektik. Şampiyonluk türküleri söylüyorduk şimdi. Ama işte risk diyorum ya, çok tehlikeli. Orada yarattığın enerji döndü, sende patladı. Takım yuhalandı Alanya maçından sonra. Yani Alanya maçında çok iyi oynamana rağmen o sinir, o stres, o baskıyla çıktı sahaya takım. Antwerp maçında da işler istendiği gibi gitmemiş. Antwerp maçında zaten hayalet gibi gezinmiş yirmi yirmi beş dakika. Yani çünkü takımın üzerine o stresi sen yükledin orada. O, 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 o yükü omuzlarına sen yükledin başkan olarak. Ve işler istediğin gibi gitmedi, şansımız yaver gitmedi. Alanya maçında yenildi takım, yuhalandı bir de tribün dolaşarak. Şimdi normalde bir lider, bir başkan, ha ulan olmadı bak bir şey denedik ama olmadı, hata yapmışız der. Alanya maçından sonra sazı eline alır. Olmadı mı, bekledi mi, yavaş hareket ediyor Ali Koç zaten biraz. Konya maçından sonra çıkar. Yükü, stresi hocanın, takımın sırtından alır. Kendi üstüne alır. Der ki sorumluluk bende kardeşim. Bazı şeylerde hata yaptık ama bakın açık ve net söylüyorum. Hocamızla biz ne olursa olsun sezon sonuna kadar devam edeceğiz. Hoca bu takımın başında kalacak. Bunu taraftar da böyle bilsin, medya da böyle bilsin, takım da böyle bilsin. Tamam, mesaj budur çünkü. Devre arasında gereken takviyeleri hocanın isteğine göre yapacağız. E, mutsuz olan oyuncular varsa da onlara da kapım açık. Onları da devre arasında da göndermeye çalışırız uygun şartlarda. Diyecek, net mesajı verecek. Çünkü oyuncuyla hoca arasında bir gerginlik varsa bunu böyle çözebilirsin. Hocanın sırtından stresi yük almak istiyorsan bunu böyle çözersin. Taraftarla hocanın arasında böyle belki toparlarsın. Medyadaki dedikodulara böyle son verebilirsin. Bunların hiçbirisini yapmadı. Trabzon dönüşünden beri ortada yok Ali Koç. Ve hocanın üstündeki stres, takımın üstündeki stres yük her maç daha çok arttı. Ve artık divan kurulunda ortaya çıkmak zorunda. Divan kurulunda konuşacak. Yani tahmin ediyorum ki hani Antwerp maçı da güzel geçmişken divan kurulunda belki adam gibi destek konuşması yapar, dedikodular falan durdurur diye düşündüm ben. Küstüm, konuşmuyorum, ben bu ortamda konuşmayacağım dedi. İndi on saniyede kürsüden. Bak kırk iki yaşındayım ben. Ne divan kurulları gördüm. Defalarca ben ekrana doğru veya işte hani Arkadaşlarıma falan ya bunlar neden bahsediyor? Bunlar paralel evrende yaşıyor bu insanlar. Bambaşka hayatları var bunların. Hani takım ne halde, kulüp ne halde, divan kurulunda, kürsüde nelerden bahsediyorlar, neler istiyorlar, nelerden şikayet ediyorlar diye delirdiğimi hatırlıyorum kaç defa. Neler gördük biz. Ali Koç neler gördü divan kurulunda. Ali Koç'un da ilk divan kurulu değil bu. Benim gördüğümden kat kat daha beterini gördü divan kurullarında, kongrelerde Ali Koç. Ne zırvalamalar olur o kürsülerde. İlk defa mı gördü bu işte kürsüye çıkıp da birbiriyle boğuşanlar, abuk divan politikaları, işte saçma sapan laf atanlar birbirine falan. İlk defa görmüyor bunu Ali Koç. Ali Koç tamamen kontrolü kaybetmiş durumda. Ali Koç'un gerçekle ilişiği, bağlantısı kesilmiş durumda. Ali Koç liderlik yapamaz halde. Yapamıyor. Geldiğinden beri yapıyor, artık iyice kopartmış durumda. Bak divan kuruluna çıkıp hani divan kuruluna saygın yoksa, hani ki bunu söylerken bile garip geliyor çünkü divan kurulu Fenerbahçe'nin en yüksek organıdır arkadaş. Kongrenin üstündedir divan kurulu ama divan kuruluna saygın yoksa taraftara saygın olmalı. Her şeyden önce bir defa başarılı olmayı isteyen bir başkan olarak senin ortamdaki gerginliği, bu sıkıntıyı, bu mental durumu, bu, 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 bu psikozu çözmek üzere bir hamle yapman gerektiğini biliyor olman lazım. Divan kurulunda, kürsüde artık bu fırsat hani konuş. Gittiğine çok sevindiğim, Ali Koç seçildiği zaman çok sevindiğim adam, hani gittiğinde çok mutlu olduğum adam Aziz Yıldırım bir şekilde yükü üzerine alırdı. Gündemi değiştirirdi. Bambaşka şeylerden konuşulmasını sağlardı. Takımın üzerinden alırdı yükü. Hoşumuza gitmezdi yöntemleri falan. Ama bir şekilde liderlik yapardı. Ali Koç liderlik yapmıyor. Yok yani, yapmıyor. Bu söylediğimden de bak Ali Koç'u eleştiriyor. Aziz Yıldırımcı mısın falan filan de. Hayır bak Aziz Yıldırım ben kulübün kapısının önünden bile geçmesini isteyen bir adamım. Ali Koç'un da muhtemelen bu dört yılın sonunda artık hani altı yılı tamamlayabileceğini düşünmüyorum ama dört yıllık başkanlık döneminde vesile olduğu tek faydalı şey Aziz Yıldırım'dan kulübü kurtarmaktır. Bak bu kadar net söylüyorum. Hani bazılarınız bunu da idrak edemiyor. Ne Azizciyim ne Aliciyim ben. Ben Fenerbahçeliyim arkadaş. Aziz Yıldırım çok çok kötü bir başkandı son döneminde özellikle. Ali Koç daha da kötü bir başkan. Birinin başarısızlığı diğerini yüceltmez. Konumuza dönelim. Ali Koç. Şimdi bu saatten sonra ne yapabilir? Yapabileceği hiçbir şey yok arkadaş Ali Koç'un. Yani dört sene boyunca yaptıklarına bakıyorum ben. Erol Bulut'u gönderdikten sonra haftalarca, aylarca hoca arayıp Vitor Pereira'yı getirdi bu adam. Bak Vitor Pereira ne oynatacağı belli bu adamın. Ve ben beğeniyorum bak, tekrar tekrar söylüyorum bunu yeri geldikçe. Ne oynayacağı belli. Ne oynatmak istediği belli. Görüyoruz bak mesela ileri üçlüsü atletik olsun, çok koşsun, çok koşarak oynansın oyun falan istiyor. İşte top, ben topu tutmayacağım ayağımda, topu kaybedersem hemen basıp alacağım. Öyle bir oyun oynamak istiyorum diyor falan. Kafasında bir oyun var bu adamın. Şimdi bu adamı getirirken ne oynatmak istiyorsun sen arkadaş diye konuşup da anlaşmadın mı? Hiç mi konuşmadın sen? Sadece gel imzalayalım deyip para pazarlığı mı yaptın? Ne oynatmak istediğiyle alakalı hiçbir konuşma, sohbet gerçekleşmedi mi? Gerçekleştiyse nasıl bu adamı bu kadroyu tercih, şey, teslim ediyorsun sen? Ya da elindeki kadro bu, bu kadroyu değiştirmek gücün de yok. Neden bu adamı alıyorsun? Neden Emre Belözoğlu'nu gönderiyorsun mesela? Ya Emre Belözoğlu bu kadroyla bir şey yakalamıştı çünkü iyi veya kötü. Daha iyiye gidecekti illaki.
Kadroya hiç uygun olmayan bir anlayışla oynayacak olan hoca Vitor Pereira. Haftalarca, aylarca hoca aradıktan sonra Vitor Pereira'yı buldu Ali Koç. Ve bu Ali Koç'un bugün Vitor Pereira'yı gönderdikten sonra daha iyi bir hoca bulacağına dair güvenim sıfır. Mümkün değil. O yüzden sevgili Ali Koç, Sayın Başkanım bak Vitor Pereira'yı göndermeye karar verdiysen gönderme. Yani artık dördüncü senende bir kez daha başladığın hocayla sezonu bitiremeyeceksen artık senin dahi farkına varman lazım ki sen çok başarısız, ne yaptığını bilmeyen başkansın. Bu net. Vitor Pereira'yı göndermeye karar verdiysen gönderme. Kendin çık de ki olmadı arkadaş, beceremedik. Olağanüstü genel kurul kararı alıyorum. Şu tarihte genel kurul yapılacak. Yeni gelecek yönetim hoca ile mi devam edecek, başka hoca mı getirecek, artık buna onlar karar verir de. Tamam, çekil. Ortalık bir rahatlasın, önümüze bakalım artık. Ya bu, bu sezonu çünkü dağıttın. Teşekkür ediyoruz sana. Bunu da becerdin. Dördüncü senemizde hani görmediğimiz senin başkanlığı bir Trabzonspor şampiyonluğu kalmıştı. Onu da göstereceksin bize muhtemelen. Hani yani bir, bir, bir grafik gördüm işte alınan altmış yedi tane oyuncu var. Bir tane derbi galibiyeti var. Alınan kupa sayısı sıfır. İşte e, bütün Kadıköy serilerinin bitişi falan. Yani böyle bir e, miras bırakıyorsun. Artık yani Vitor Pereira'nın kellesini alıp da başka hoca getirerek devam etme şansı falan da yok. Yani taraftarla, camiayla, tribünlerle bağlantı koptu artık senin. Buradan sonra yapacağın şey budur. Genel kurul kararı al. Vitor Pereira'yı gönderme konusunda ısrarcıysan da belki bak belki yani benim gibileri keseceğini zannetmiyorum artık ama tek şansın şu olur. Vitor Pereira'yı gönderdik, karşılıklı anlaştık, sözleşmesi feshedildi dedikten iki saniye sonra ve yeni hocamız da şudur diye bir isim açıklayacaksın ve o isim kimsenin tartışamayacağı dünya çapında öyle bir isim olacak ki hani vay anasını satayım Fenerbahçe kimi getirdi diyeceğiz. Bu aynı lafları geçen sene Erol Bulut gittikten sonra da söylemiştim. Yapmadın. Emre Belözoğlu gittikten sonra da söyledim. Böyle bir hoca açıklaman lazım diye yapmadın. Bu da yetmez. Diyeceksin ki devre arası için de işte üç tane yıldız sözü veriyorum. İşte şu oyuncularda konuştuk, ne yaptık? Dünya çapında yıldızlar gelecek. Biz kardeşim toparlayacağız bu işi. Paranın artık yani açtım ben financial fair play bilmem ne falan filan. Sen Ali Koç'san bir yolunu bulacaksın artık hani. Bu yapacağın açıklama bu olacak. Dünyanın en ünlü hocasını getirdim. Dünyanın en büyük üç tane de oyuncusunu getiriyorum Ocak ayında. Belki bu kurtarır bak. Belki ona bile güvenim yok yani. Bunları söylesem bile bir şekilde takımın e, kimyasını bozacağından ve başarısızlığı getireceğinden o kadar eminim ki. Bitti artık. Geçmiş olsun. Canlar çok sıkkın. Yani elimden geldiği kadar düzgün konuşmaya çalıştım. Ağzımdan abuk subuk laflar kaçtıysa da çok özür dileyerek e, çekiyorum videoyu ama elim ayağım titriyor maç bittiğinden beri. Çoğunuz da benimle aynı durumdasınız muhtemelen. Taktik, futbol bilmem ne falan analiz edecek halimiz yok artık. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz de beğenmediyseniz de yapacak bir şeyim yok. Çok üzgünüm. Seyrettiyseniz beğenme tuşuna tıklarsanız, abone olursanız, işte paylaşırsanız falan da sevinirim. İyi günler.